Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne buyuruyor? Allah'ı bir gece gökyüzüne bakıp ayı gökte gördüğünüz gibi Allah'ı bu gözlerinizle göreceksiniz cennette buyuruyor. Ama gayret edin, sabah namazı kaçırmayın, sabah namazını kaçırmayanların bulacağı bir nimettir buyuruyor. Şimdi bu hadisi duymuş bir Müslüman anne olarak çocuğunun başına geçip yavrum kalk şu yataktan da yarın Allah'ı gören gözlerin sahibi ol da ben de öyle bir evladın anası olayım demeye değmez mi? Benim oğlum, benim kızım fecir adamı, fecir. Güneş doğarken ayakta Müslüman o. Evdeki yatma planını sabah namazına göre ayarlayan Müslüman aile bu aile işte.